Tamam. Arkadaşlar selamlar. Bugün yine bir Yuki Funrider motovlog ile karşınızdayım. Biliyorsunuz videolarda sürekli bir işte bizde iki tane motor var diye sürekli bahsediyordum. Bu diğer motorumuz işte diğer ikinci rengi gri renk bu motorda. İkisini de aşağı yukarı birbiriyle aynı zamanda almıştık. Bu iki motor da şu an rodaj döneminde. İkisinin de rodajı bitmek üzere. Yakın zamanda her iki motoru da işte bir rodaj bakımı yapacağız. Bu rodaj bakımı yaptıktan sonra da daha detaylı bir inceleme videosuyla sizlere paylaşımını yapacağım. Bugün şöyle kısaca bir motovlog tadında bir video çekmek istedim sizlere. Şöyle önce vitesimizi boşa alalım. Motorumuzu çalıştıralım. Vizörümüzü kapatayım. Tamam. Şöyle yavaştan yolumuza çıkalım. Bu arada bu yeni aldığım kask mikrofonla beraber bir video çekimi yapıyorum. İnşallah ses güzel geliyordur diye düşünüyorum. Şimdi bugünkü konum bu her iki motora da işte rodaj süresi yaklaştı. Hatta bu şu an 510 kilometrede. Bu biraz daha hızlı doldurdu süreci. Diğer motorumuz turuncu olan motor şu an 1000 kilometre olduğu için onu şu an kullanmıyoruz. Onun için bir servisten randevu aldık işte. Normalde dün bakımını yaptıracaktık. Randevu aldığımız kişi bizim işi birazcık salladı açıkçası. Yani randevu saatinde gittik. Şu an işim var, başka saate geldi dediği için. Açıkçası oraya yaptırmayı düşünmüyoruz. Şimdi İzmir'de başka bir servise gideceğiz. Başka bir serviste rodaj bakımını yaptıracağız. Rodajda şimdi ustalarla yaptığımız görüşmede açıkçası bu motorları servisler çok fazla bilmediği için hani rodaj bakımından neler yapılacağını, işte motorun kaç litre yağ alacağını çoğu usta bilmiyor henüz.
Şöyle sola dönelim. Açıkçası ustalar bilmediği için ustaları birazcık sizin yönlendirmeniz gerekiyor bu konuda. Yani biz konuşuyoruz, işte adam diyor ki motor diyor kaç cc diyor, 125 cc deyince o zaman 1 litre alır diyor. Halbuki motorlar 2 litre yağ alıyor. İşte yağ filtresini mesela bilmeyen ustalar var. Yağ filtresinin değişmesi gerekiyor. Bunları sizin hani fiyat falan alırken bunları gerekirse siz ustalara özellikle söyleyip belirtip o şekilde fiyat alabilirsiniz. 1000 kilometre bakım fiyatı şu an İzmir'de 1500 lira ile 2000 lira arası değişiyor. Rodaj bakımında yapılması gereken işlemler de şu şekilde. 2 litre bir yağ konuyor bunlara. Ardından yağ filtresi değişiyor. İşte suyunun, radyatör suyu vesaire onlar kontrol ediliyor. Geri kalan işte mekanik kontroller sağlanıyor. Civatalar, vidalar, somunlar vesaire bunların işte gevşeklik varsa bunların kontrolü sağlanıyor. Eyvallah, sağ ol. Video çekiyor, sen ne yapıyorsun? He? Seninki de güzel ha. Güzel güzel maşallah. Şimdi dediğim gibi
Barcelona, Barcelona, Barcelona.
rodaj bakımında yapılması gereken işlemler genel olarak bu şekilde. Sadece şöyle bir şey var. Siz rodaj bakımına girdiniz. 1000 kilometre bakımını yaptırdıktan sonra bu fabrikanın belirlediği kitapçıkta da yazan rodaj süresi yaklaşık bu kilometrede 1500 kilometre olarak belirlenmiş. Yani siz 1000 kilometre rodaj bakımı yaptırıyorsunuz. Rodaj bakımını yaptırdıktan sonra bir 500 kilometre daha rodaj süresine, rodaj kullanım kurallarına dikkat ederek kullanıyorsunuz. İşte 70 kilometre hızı geçmiyorsunuz, 6000-6500 deviri geçmiyorsunuz. Ani hızlanmalardan vesaire bunlardan kaçıyorsunuz. Artık 1500 kilometreye geldikten sonra motorunuz normale dönüyor. Yani rodajınız bitiyor. Siz de normal kullanımınıza dönüyorsunuz. Ondan sonra yavaş yavaş işte hızlanmalar, top speedler vesaire, son hızlar, bunları deneme isterseniz bunları yapabilirsiniz. Şimdi bize de hani YouTube'da yorumlardan falan soran birçok arkadaş oluyor. Hani top speed denediniz mi, maksimum kaç görüyor, işte 100-110 kilometrelerde titreşim falan nasıl diye soran arkadaşlar oluyor da biz dediğim gibi şu an 1000 kilometre tamam 1500 kilometre tamamlamadığımız için henüz bu işlemleri denemedik. Rodaj bitiminde zaten her iki motorun da rodajı zaten aşağı yukarı aynı zamana denk gelecektir bitim süreci. Her iki motorun rodajı bitiminde Her iki motoru da aynı anda çekime alıp detaylı bir incelemesini hazırlamak istiyorum açıkçası sizlere. Her iki motorda iki farklı kişi kullanıyor. Soran arkadaşlar oluyor, yani motorda herhangi bir sıkıntı vesaire bir şey var mı? Şu an her iki motorda da biz bir sıkıntı yaşamadık açıkçası. Rodaj süresinde de işte o videoyu çekeceğimiz zaman da bunun değerlendirmesini yapacağız. Hani bir sıkıntı yaşadık mı yaşamadık mı gibisinden. Bu arada biliyorsunuz ki motor fiyatlarına birçok marka motor fiyatlarına zam yaptı. Ben mesela takip ettiğim bazı markalar var. İşte Bajaj var mesela, Dominar 250. O yaklaşık olarak 3-4 bin lira bir zam yaptı. Normalde 159 bin liraydı yanlış hatırlamıyorsam fiyatı. Şu an 163 bin TL küsür, yani o küsuratlarda bir zam yapmış. Fiyatını o şekilde güncellemiş. Kanuni SH 150 vardı. O 130 bin TL bandında yapmış fiyatları. Şuradan da dönüş yapacağız ama izin verirlerse. Neyse plajlardan döneriz, olmaz ya. Ya da buradan dönelim. Niye plajlara döneyim ki? Buradan. Buradalara bize şey vermeyecekler çünkü. Şöyle dönelim. Yuki de burada güncelleme almış. İşte taksitli fiyatı 186.000 TL bandında, peşin fiyatı da 156.000 TL bandında. Yani yaklaşık olarak bir 20-30 bin lira bir zam yapmış kendisi. Şurada fiyatı 186.000, 9 taksitli fiyatı 166.300 lirada peşin fiyatı var. Daha önceki fiyatlarda peşin fiyatı 134.000 TL civarıydı. Taksitli fiyatı da 154.000 veya 156.000 TL civarıydı. Yani yaklaşık olarak bir 30.000 liralık bir fiyat artışı geldi taksitli fiyatına. Peşin fiyatına da bir 20.000 liralık falan, 20-22 bin lira civarı bir fiyat artışı geldi. Bu fiyat politikası biraz tartışılır açıkçası. Yani 125 cc bir motor için 170 bin lira, 180 bin lira taksitli fiyat için konuşuyorum. 180 bin lira bir para verilir mi? Bu tamamen kişisel tercih diyebilirim. Yani bence biraz 125 cc motor için bu fiyatlar bence yüksek. Sadece Yuki için söylemiyorum. Genel olarak şu motor fiyatları gerçekten çok yükselmiş durumda. Bu arada CF Moto da yine aynı şekilde zam yaptı. Onda da şu an 170-180 bin TL yanlış hatırlamıyorsam o fiyatların altında bir motor kalmadı.
Hazır sırası gelmişken ondan da bahsetmek istiyorum. Şimdi bu motor için genelde şeyle karşılaştırma yapıyorlar. Superlight miydi o? Ama onlar hava soğutmalı tabii ki. Onda bir kıyaslama yapıp işte arasında kalan arkadaşlar var. İşte abi bundan alsak hangisini tavsiye edersin gibisinden sorular geliyor. Buna da burada hazır cevap vermek istiyorum. Şimdi ben o motorları kullanmadığım için bir bilgim yok açıkçası. Bilmediğim şey için de hani desem ki bak o kötü bu iyi veya bu kötü o iyi desem yanlış yönlendirmiş olurum. Ben şöyle bakıyorum. Bu motor her ne kadar Yuki adı altında gelse de Benda'nın motoru. Yurt dışında falan birçok ülkeye satışı olan, piyasada yeni olmayan bir motor. Yani farklı farklı ülkelere de ihraç ettiği için hani normal bir Çinli olarak değerlendirmemek gerekiyor açıkçası. İşin bir artısı bu motor hava soğutmalı değil. Su soğutmalı bir motor. Su soğutmalı olması da bence en büyük avantajlarından biri. Yani bir de şöyle bir şey var. Şu an kendiniz de bakarsanız 125 cc bandında olup bu 14-15 beygir işte 14-15 Newton tork değerlerini sunan çok fazla bir motor yok açıkçası. Şöyle bir yokuş performansı da göstermiş olalım. Kuba'nın var mesela. Kuba'nın 125'lik motoru mesela 9.5-10 beygirlerde bir değer sunuyor size ve yine aşağı yukarı o aralıklarda bir tork sunuyor. Yani bu da çok fazla değil. Artı ikinci olarak işte performans yok. Bir de top speed olarak da bakınca bu motorun mesela zorlayınca falan 120-130'lara falan çıkıyor. Ben o diğer motoru mesela bakmıştım. İnternet 90-100 kilometrelere falan geçmiyordu açıkçası o. Şimdi arkadaşlar Superlight ile ilgili şöyle bir küçük hatırlatma yapalım. Superlight için bu motorun sahibi arkadaş bu Superlight'la denemiş. Her ikisini de kullanmış. Şimdi o arkadaşa ben söz vereceğim. Superlight ile ilgili bize hem Superlight'la hem bu iki motor arasındaki bize farkı anlatacak. Şimdi Tayfur arkadaşımız bu motorun sahibi. Bize neden bu motoru tercih etti? Superlight ile ilgili yorumlarını bize aktarsın.
Arkadaşlar öncelikle merhabalar, Otoperest kanalıyla beraberiz bugün.
Yuki'yi alalı 1,5 ay kadar oldu. Superlight'a da bindim. Aramızda çok
Benimle senin aranda kocaman bir
fark var. Böyle öncelikle farklarından bahsetmek gerekirse birincisi depo hacmi olarak hissiyatı bunun daha büyük olduğu için daha iyi bir hissiyatı var. Çünkü o 12,5 litre. Bu görmüş olduğunuz Yuki Funrider 125 cc iki çift blok olan motor 19 litre kapasitesi var. Gerçekten hacimli bir görüntüsü var. İlk başlayacak arkadaşlar 125 cc ile başlayacaklarsa Superlight tercih etmek yerine bu tercih etmelerini öneririm. Aynı zamanda tork bakımından da bu daha torklu olduğu için ve 125 cc motora göre 14.5 takribi motor hacmi var. Superlight motor hacmi ise 10.46 diye geçiyor. Şöyle oturduğumuz zaman motor gerçekten chopper hissiyatı veriyor. Gidon farkından anlayabilirsiniz zaten. Superlight çekiş anlamında da sönük kalıyor bu motora göre. Çünkü tek silindir, torku düşük. Aynı zamanda hava soğutmalı bir motor Superlight. Bu motorumuz su soğutmalı. Aksam olarak ben Superlight'a da bindim. Superlight'ın aksamları bunun kadar kaliteli değil. Çünkü bu motoru aynı zamanda benda üretiyor. Yani fiyat farkı olarak derseniz Superlight daha ucuz bir motor. Evet. Ama bindiğiniz zaman da etrafınızda varsa eşte dosta bir binmenizi tavsiye ederim. Superlight'ın çünkü bu gövdesi bunun gibi metalik değil. Klasik bir havası yok. Yanlara çanta takıp klasik bir hava yaratmaya çalışıyorlar. Ama böyle bir hava oluşmuyor kesinlikle. Bu motoru çantasız da binseniz, yavaş da gitseniz dikkat çeken bir motor. Çok bilgim olmamasına rağmen Nevada ile kıyas yapmıştık. Daha öncesinde bir abimiz de vardı. Dizayn olarak bakarsanız, konfor olarak da bakarsanız Nevada tabii ki fiyat performans açısından yani 250-300 bin lira bandında motor olduğu için görsel olarak buna kıyasla daha spor bir motor. Bu daha klasik duruyor. Çünkü sahibinden de aynı şeyi duydum. Bu çift çıkış tek bir egzozdan oluşuyor ama o çift egzozdan oluşuyor. Onun tabii ki sesi daha kuvvetli. Ama o abimizin söylediğine göre bu motorda, bu torka, bu motora göre ses performans açısından görsel de o motordan daha iyi olduğunu söyledi. Bunu da burada belirtmek isterim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Ya bu arada başta söylemeyi unuttum. Motorumuz birazcık pis. İşte geçen birkaç gün boyunca olduğumuz yere bayağı yağmur çamur yağdı. Motorun da üstünü her ne kadar kapatsak da bir ara zaten bir açık kaldı. O ara biraz tozlandı, çamurlandı. Birkaç arkadaşımız işte hani temizlerken bir temizlik videosu çekebilir miyiz, yıkama videosu çekebilir miyiz gibisinden birkaç videoda ricada bulunmuşlardı. Ben kullandığım motorları genelde yıkama taraftarı değilim. En fazla hani bu normal hortumla çeşme suyundan su tutup o şekilde hani bir yıkama sağlıyorum.
Tazikli su genelde vurmuyorum ama bununla ilgili de yine bir evin önünde bir yıkama vesaire yaparken onunla ilgili de size bir video hazırlamayı düşünüyorum açıkçası. Orada da size bir paylaşım yaparım. Videomuz genel olarak bu şekilde. Bize katkılarını sunan Tayfur arkadaşımıza da selam ve saygılarımı sunuyoruz. Kendisi de burada kendi arabasını yıkacak. Bugünkü videomuzu da bu şekilde sonlandıralım. Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenerek bizlere destek olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.